İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in otobüslerde kadın şoförlerin de görev yapması yönündeki kararının ardından ESHOT Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışan kadın şoför sayısı 145'e ulaştı. Kent genelinde birçok hatta güler yüzle mesai yapan kadın şoförler kurumun anketinde İzmirlilerden de yüksek not aldı. Memnuniyet araştırmasına verilen cevaplarda kadın sürücüleri normal, iyi ve çok iyi bulanların ortalaması %74 oranına ulaştı. Görevde 5. yılını doldurmaya hazırlandığını ve bu durumdan duyduğu mutluluğu aktaran ESHOT şoförü Nihal Arslan kadın şoför sayısının artması çağrısında bulundu.
Onlar başlıyorlar bizden önce günaydın demeye, iyi akşamlar demeye, kolay gelsin demeye. Yaptığımız iş evet aslında kolay bir iş değil, zor bir iş ama severek yaptığımızdan dolayı bize çok kolay geliyor. Ben istiyorum ki yolcularımız da çok istiyor, bayan şoförlerimizin çoğalmasını istiyoruz. Gelsinler, müracaat etsinler, bizlerin arasına girsinler. Gerçekten çok mutlu olacaklarına inanıyorum onların da.
Kadın şoförün uygulaması İzmirlilerin tam desteğini almışa benziyor.
Çok memnun oluyoruz, çok sevindik. Bu hakkı da bayanlara tanıdıkları için de çok teşekkür ederim.
Tamam. Kadınlar daha dikkatli kullanıyorlar. Gerçekten daha güzel kullanıyorlar.
Güler yüzlü bayan şoförleri görünce bizim için daha iyi. Kendimizi daha güvende hissediyoruz. En azından kibarlar.